Aleyküm arkadaşlar.
Bu ne ödül?
Hayır. Bugün top alıp kayma oyunu oynuyoruz.
Evet. Bu oyunu ben yeni duymuştum çocuklar. Da bir kere Babi izlemişti bunu. Oynamıştı. Evet, ben ne diyorum?
Hangisi? Ne oynuyor? O yeşile bak.
Emin nasıl top oynuyorduk?
Bak şuna klik yapıyorsun. İşte gidiyor. Uy. Gidiyorum. Hoppa kamasta. O yanlış dile girmiş olabilirim. Hemen yine yanlış. Dön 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 dön. Git oraya git oraya git. Dön dön dön, düşeceğim oraya ben. Hadi. Hadi. Zıplıyorum hadi. Dön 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 dön. Tarık.
Emirce'yle benim.
Hadi ya, ben ne zaman düşeceğim?
Emir. Ne top vuramıyorum?
Hadi hadi, yarım saattir dönüyorum.
Ben
Şimdi daha da üste mi çıkıyorum? En sevmediğim oyunlardan biri olabilir bu.
Benim pazarlarım bitiyor.
Az önce ölen sen miydin?
Hadi ben şöyle diyorum.
Oğlum ya, benim buraya gideceğim yok. Ya Allah, sen bana sabır ver ya.
Ben kırmızı diyordum.
Ya Rabbi. Bom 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 mastik fantastik çıkıp ayran ben sana ayran çıkıp ayran.
Bak Top
Oha, çok güzel oluyor.
Ne?
Köfte ayran ben sana ayran, köfte ayran ben sana ayran.
Emir, ben Ben top vuramıyorum.
Allah. Yarım saattir buradayım.
Emir, ben top vuramıyorum.
Ben bilmem.
Nasıl topu diyorsun?
Olamaz. Olamaz. Bak bak, sen top olamıyorsun yani. Hadi çıkalım lütfen.
Tamam.
Arkadaşlar, biz hemen yeni oyuna gidiyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu oyunu seçiyorum. Bir mega dükkanda gece hayatta kal.
Girelim oyunumuza. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh. Oh yeah, adam, adam be. Burada kalmış garibanım. Aha.
Emir.
Kafam yok. Tabii ki de mükemmel. Kafam yok. Kafam.
Yahu.
Aha geldi. Kafam geldi. Kafam. Yeni oyuna başla. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, Tarık'ı bekliyorum. Tarık. Arkadaşlar bakalım mağazamıza. Altın minigun. SCP Obstacle. Bak hele.
Emir neredesin?
Sen neredesin asıl? Aa, karaktere bak. Mükemmel bir karakter. Ya Tarık gir. Evet gir. Gir. Çık oradan, çık çık.
Çıkıyorum.
Dur. Tarık gel.
Çabuk. Ölüyorum.
Çabuk gel Tarık. Üç kişiyiz.
Evet.
Başlasın.
Araba.
Arabam çok sürüyor. Karabaça. Arabam, arabam. Ellerime bakalım.
Yine mi? Burada kuruyoruz.
Gir. Tamam, çıkış. Tarık orada çıkış var. Aha birinci gün. Haydi selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aha. Selamun aleyküm baba. Baba. Oo yakışıklı.
Merhaba arkadaşlar.
Bunu ben kendi evime koyacağım. Kendime. Uf, arkadaşlar çok yakışıklı bir kardan adamımız var. Benim yerim hadi pros. Ama çevir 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 çevir. Böyle mi çevriliyor? Şöyle yapsak düşüyor.
Ya ben kendime güvenli yer yapmaya çalışıyorum. Gece bitecek hala ben ev bulamadım. Şey alabiliyor muyuz şu kasaları?
Ama ben
Ama alamıyoruz. Enerji lazım. Buraya koy. Koy dur yerinde.
Emir bu ne ya?
Aha.
Altı yanlış.
Evet arkadaşlar. Bura benim yerim olacak. Bura. Şunu alalım. Allah buraya her yerden giriyorlarmış.
Ben yapmayacağım dur. Niye?
Daha ev yapmazsan bu adamlar seni gece gece döver.
Biraz.
Evet gece bize saldırıyorlar değil mi arkadaşlar? Bu oyunu bence oynayanlar olmuştur değil mi Tarık?
Sana da. Tamam hiç oynamadım.
Hop koyalım. Arkadaşlar gece olacak. Tarık gece olmak üzere. Çabuk benim yanıma gel.
Neresi senin yaptın?
Daha benim yerimi bilmiyor ya. Canım dostum seni özleyeceğim. Çünkü sanırım polisler seni yiyecek. Aa gece oldu arkadaşlar. Yallah bismillah. Aha. Boku yedik. Boku yedik. Şunu alacağım. Şuraya koyacağım. Gelmesinler yaptılar. Allah bismillah.
Kız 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 kız.
Tamam. Tarık.
Ne?
Neredesin ulan?
Lan kasları yok.
Her yere.
Nerede?
Kapattım arkadaşlar. Güzel. İyi, buradan geliyor hemen seni alacağım.
Koyacağım. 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 Bu askerler o kadar zeki olamaz ya. Tarık! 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 Gel.
Mi?
Gel bak. Lambayı alabilirse. Bak bu taraf. Gel zıpla.
Mi?
Biz de açtık.
Mi?
Tarık. Ben acıktım, bana acıktım. Yedim. Tamam. Aha, sabah oldu. Işıklar. Heh. Tarık.
Ne?
Çabuk bir sürü yemek al. Bir sürü yemek al, tamam mı?
Alırım, alırım.
Gördüğün tüm yemekleri al.
Yine?
Çünkü yemeğe ihtiyacımız olacak.
Ben bunu yiyeceğim.
Tamam. Aç mıydın sen normalde?
Ama bacak ayakta attım.
Ben koşa koşa bunu yardımıza götüreyim.
Alın. Ye bunu.
Oo, kaslı güvenlik. Tarık, kaslı güvenlik var, işimiz biraz zor.
Nasıl? Oy!
Acıktım.
Merhaba abi. Merhaba. Bir şey deme, tamam mı abi? Çünkü biz bak burada yatacağız bugün. Dediğimizi.
Arkadaşlar, çok acıktım.
Bilmem ne.
Koşma koşma.
Ben mesela böyle bu gidiyor.
Tarık, bize ışık getiriyorum, tamam mı? Tarık, öldün. Tarık öldü.
Emir mesela hadi.
Tarık, öldün ha sen.
Aa, bu. Kimin öldürdü?
Bilmiyorum.
Gazlı bu ne? Olmadın abi.
O değildir ya. Bırakalım. Ne güzel bura. Ya fener getirmiştim.
Gece oldu.
Bilmiyorum.
Yiyelim hemen. Gece gece gezmeyelim. Hı. Bana bomba atmaya çalışıyor. El fenerlerini almayı unuttum. Arkadaşlar, el fenerlerini almayı unuttum ya. Ya. Allah kahretmesin. Ah. Gece oldu, tamam. Oğlum seni öldürürüm ha.
Emir
Arkadaşlar, <laughs> Tarık öldü. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Hepinize bay bay. Sizi sevdim. Hadi bay.